Sevgilim, çok güzelsin.
Senin gözlerinin güzelliği.
Hayır. Tamamen senin güzelliğin.
Teşekkür ederim. Ama sana kötü bir haberim var.
Ne oldu? Çıkamıyor muyuz yoksa?
Sen çıkamıyorsun.
Neden?
Ya Burcu kendini çok kötü hissediyordu. Ben de beraber çıkmayı teklif ettim. Sana da böyle son dakika söyledim, özür dilerim.
Benim için sorun değil. Ama sen bunu yapmak zorunda değilsin.
Biliyorum ama böyle bir duruma kayıtsız kalamıyorum. Ama Can da annesinin durumundan çok etkileniyor. Çok üzülüyor çocuk. Ben de dedim ki eğer Burcu'nun neşesi yerine gelirse belki Can da daha iyi olur.
Sen de iyi ol.
Ben iyiyim. Sen beni merak etme.
Ben bir Can'a bakayım. Aklım takıldı.
Tamam.
Oğlum. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum. İkimiz de oynayalım mı?
Olur, oynayalım.
İtfaiyecilik oynayalım.
Tamam.
Ben arabalarımı getireyim.
Burcu sana aşık olmuş.
Can, sana bir şey sormak istiyorum. Bak bakalım bana. Oğlum. Nasıl hissediyorsun kendini babacığım? Hı? Mutlusun değil mi? Annen iyileşiyor. Her şey güzel gidiyor. Değil mi?
Hayır.
Neden?
Annem çok yorgun, bir de mutsuz. Annem ne zaman iyileşecek baba? Anneme bir şey olmasın.
Annene bir şey olmayacak oğlum. Sen üzülme, tamam mı? Gel bakayım buraya. Gel. Gel bakalım. Aslan oğlum benim. Sakın üzülme, tamam mı? Annene bir şey olmayacak. Hı?
Tamam.
Aferin sana.
Aferin oğlum. Tam tembihlediğim gibi.